Arkadaşlar şu anda video çekiyoruz. Gördüğünüz gibi bugün Brookhaven'a, hani Brookhaven'da bugün yeni güncelleme gelmiş gördüğünüz gibi. Şu anda şimdi yine eşyayı gösteriyorum.
Çünkü gün çünkü yani Cadılar Bayramı geliyor değil mi?
Evet.
Az kaldı. Eşyalar var ya güncellenmiş yani.
Var ya var ya.
Eski halinden daha mı güzel olmuş? Hmm.
Önce de.
Bence eski halinden daha güzel. Hı hı. Hı hı, evet.
Şimdi devam edelim.
Oyuna girince de böyle değişik. Adam adam var orada. Ne yap?
Arkadaş.
Ana araba çıkarttı. Ne yapıyorsun? Ana gidiyor gidiyor. Üstüne silah olan bir araba ne yapıyor?
Adam. Şimdi
Çerez mı? Çerez
arkadaşlar bugün sizin için bu hale giyindim. Aslında eski karakterimi size göstereyim istiyorsanız. Ee, tabii istiyorsanız. Şimdi bir adamın evine gideceğim arabayla. Bay, bayram kutlayacağım onu. Misafir olmaya gideceğim yani.
Bra. Tamam. Peki o adamın kapısını açmazsa?
Abi, ben bir keresinde
Korna çal korna.
ben bir keresinde Brookhaven'a girmiştim arkadaşlar. Kapıyı çalmıştım. Adam açtı. Ondan sonra da
Ziyafet yaşadın.
yo. Birlikte kahve içtik.
Ara şu adam Türk.
Oyuna anne.
Şu adam Türk. Türkleri çok seviyor.
Selamünaleyküm, ben Türk.
O Türk değil, o Türk değil.
Kim?
Şu kamyon. Kamyonun üstünde Türkçe bir şey yazıyor.
Oğlum. Var ya.
Bak sürme kamyonun üstündeki şeyi okuyayım mı?
Okuma lan.
Okuyayım Aral lütfen.
Oğlum dindon kapıyı aç.
Aral okuyayım ben sana göstereyim.
Tamam.
Bakayım. Ee, gitti yazı. Yazı gitti. Neyse.
İşte.
Aa, aa, tam. Yaraklar mı? Yaraklar be.
Arkadaşlar arabaya
Aa eve bak.
onu, yok.
Aral ev güncellemesi gelmiş.
Evet onu biliyorum. Artık evin önünde balkabağı var bu arada. Onu ben biliyorum.
Peki öbür eve bak bir nasıl güncellenme gelmiş.
O zaman şunu mu?
O değil. O aynı ona.
Onu ben böyle ev görmemiştim ki.
Robux olabilir bu.
Yo.
Bizim de Robux'umuz sıfır. Be.
Oğlum ben şuraya bir tane ev alacağım. Robux dediyse onu alacağım. Ya, ya da başka ev alayım.
E.
Tamam. Bakayım bakayım. Odam yine var. Odam var. Yok, oyuna yine Spider-Man'de güncelleme gelmiş arkadaşlar. Aa var gerçekten. Yo. Adam bunu nasıl verdi öyleyse? Ha şimdi ev değiştirmiş.
A- adam çocuk ne almış?
Burası bu arada.
Babam ol. Babam ol. O çocuk Türk.